Evet Naciye abla, sen ne düşünüyorsun? Senden net ve açık bir yorum bekliyorum. Yani beyefendinin böyle bir yemekle katılması.
Vallahi Kadir Bey diyorum ya böyle yani önüme gelecek bir yemeğe bakıyorum. Çok merak ediyorum. Geç, açıkçası Kadir Bey vallahi çok merak ediyorum. Ama lezzetli bir yemek gelirse tabii ki neden vermeyin puanını veririm yani.
Peki. Herkes merakla beklediğine göre o zaman hemen gelsin ana yemeklerimiz.
Evet çok merak ediyorum. Eğer lezzetli bir ana yemekte gelirse veririm puanını yani.
Vallahi ben spesiyeli yetiştiremedim. Kek yaptım arkadaşlara. Kabul ederlerse.
Tövbe estağfurullah.
Olur mu? Uyar mı size?
Uyar.
Evet, tamam.
Evet, aslında bu kekten Faize ablalık bir kek. Bir Adanalı olarak.
Yani şöyle en azından bir göstereyim. Sonra dondu.
Ama kok kokusu geldi.
Biraz bir iki dakika müsaade ederseniz ısıtacağım.
Evet.
Tamam.
Görüntüsü nasıl Derya Hanım?
Ben beğendim. Beğendim. İçeriğini de, içini de merak ediyorum şimdi.
İsmi neydi? Tekrar alabilir miyiz?
Ete doydum spesiyel.
Ete doydum. Yani bunu yiyen artık ete doyacak.
Doyacak.
Görüyorsunuz.
Evet, güzel.
Görüntüsü evet. Görüşürüz.
Sizce büyük bir köfte mi bu?
İçinde belki bir, bir şeyler olabilir.
Yani olabilir.
Tahmini ne olabilir mesela? Garnitür falan mı?
Müsaadenizle ben iki dakika ısıtayım. Bu dondu çünkü.
Tabii tabii buyurun.
Garnitür de olabilir, e, kuşbaşı et de olabilir. Hani ete doyacakmışız ya. <laughs> Yani her an her şey olabilir Kadir
Her
Naciye Hanım?
Bey.
an her, evet ben de her an her şeyi bekliyorum Kadir Bey.
Peki beklediğiniz görüntü geldi mi önünüze?
Valla ben hiçbir şey...
Yani gözünüzde ne, hayal dünyanız ne kadar geniş bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Ben, ben neydi böyle biftek tarzı falan ne herhalde spensil yanında. Bilmiyorum yani öyle bir şeyler bekledim yani.
Ben tahtanın üzerinde bir et, üzerinde bir kekik gibi bir şey bekliyordum yani. Bir de yanında sos.
Yani sıradan şey, hiç hayal gücü, gücünüz geniş değilmiş yemin ediyorum.
Evet. Ne yapayım Kadir Bey?
Ne bileyim spensiyel.
Feyza, ne aradın Mehmet abi?
İncir, incir dolmalarım var.
İncir dolmalarım. Kim yedi incir dolmalarını? Yok mu dolapta?
Yok.
Nasıl yok?
Yok abi. <laughs>
Bir saniye.
Yani bu tarafa bir yere konmadıysa.
Allah Allah. Mikrodalgada yok.
Yok yok. Ya oralara koymadık canım.
Hayır, ben burayı toplarken acaba şuraya mı?
Hayır hayır. Dolabın içinden ben hiç çıkarmadım. Eğer dolap toplanırken farklı bir şey olursa.
Kim yedi? Tövbe estağfurullah. Hiç ömrümde de yemek kaybolur yeni gördüm. Hani artanını yiyoruz doğrudur da.
<laughs> Yok abi, incir dolması yok.
Aa.
Yok.
Şaka herhalde.
Vallahi yok. Dolabı ben bir daha açmadım çünkü baktık koyduk hep. Her seferinde yerleştirdik.
Yani göz yanılması desem bu dolap zaten hap kadar.
Yok o kadar canım.
Nohuta da bakla sofa.
Bence dış ses bir şey yapmıştır o zaman ya.
Kim yaptın abi incirlerimizi?
Yani nasıl kaybolacak şey?
Hayır sevmez de et falan olsa saklasın.
Yemiştir diye düşündüm ama ne bileyim.
Mehmet abi sen nereye koydun dolmayı?
Dolaptaydı abi.
Her, her şey düz.
Soğusun diye zeytinyağı diye dolaptaydı ya.
Allah Allah. Yani En Hamarat Benim tarihinde çok başımıza iş geldi ama ilk defa yemek kaybolduğunu görüyorum.
<laughs> Yemek kayboldu. <laughs> Benim başıma gelen abi. Doğru, elektrik de kesildi.
Şaka mı bu?
E, Mehmet Bey'in gerçekten yani incir dolmasının kaybolmasına çok üzüldüm. Benim başıma gelse de çok üzülürdüm. Yani bunun için hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten çok üzgünüm.
Vallahi Mehmet Bey'e nazar değdi. Adamın incir dolmaları kayboldu.
Yok abi.
Mehmet abi şaka mı yapıyorsun? Kaldırdın beni ayağa.
Vallahi değil ya. Niye şaka yapayım ya?
Şu an ciddi anlamda yemek yok ortada.
Bir yere koyulmuştur ya.
Yok dolaptaydı. Zeytinyağı diye dolaptaydı. En sonda o şekildeydi yani.
Ne çöpe falan gitmiyorsa heyecandan şeyden.
Balkonda olmasın.
Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi diyeceğim şimdi.
Ay üzüldüm ya.
Tabaklar alayım.
Sen bir şey diyeceğim, bu eti soğutma, sen onu hele bir kes.
Aynen.
Ne oldu şimdi?
Bu arada ekip arkadaşlarımız da bir bahçeye falan baksınlar.
Yani
Burada servis yapacaktınız ya Mehmet Bey.
yok orada yapacağım.
Yok orada yapsın ya, orada yapsın, sıkıntı değil.
Ben orada gösterdim aldım.
Bir güzelce baksak ya öyle ne bileyim.
Aynen.
Bakalım mı hep beraber Kadir Bey?
Yani istiyorsa
Bir
Ya nereye bakacağız
bakabiliriz.
dolabın içine hep beraber olup da
zaten, hap kadar mutfak ağzımızın içinde.
Bir bakalım, belki bir de biz kadın gözüyle mi baksak bir dolabın içine falan?
Ne dedin Faize abla?
bir dolabın içine hepimiz cümleten nasıl bakacağız ki?
Sekiz kişi bir dolaba mı bakacağız?
Yani bir kişi bakar.
Bakalım mı be?
Kız nereye kalkıyor? O da bakacak bir yandan.
Bir bakayım Kadir Bey, merak ettim, yazık ya.
Yok ya yok.
Yok ya bir yerdedir o ya.
Ufacık dolap zaten.
Aha daha bunun içinden nereye?
Altı olabilir mi? Onun altına bir bakın.
Tövbe estağfurullah. Oturduk incir dolması arıyoruz.
En alta baksana. Oraya aç.
Yok oralara bak.
Yok yok.
Kadir ne oldu?
Etem dede, etem dede, gömleği keten dede, ben kaybettim sen getiren dede. Dolma ne? Yedim de.
Ne dolması?
İncir dolması?
Sen onu karavana götürdün ya.
Ya saçmalama be. Hay vallahi ben kuru...
Onu sonra yeriz demedin mi?
Ben kuru incirleri aldım yemin ediyorum. O da ağlıyor oradan. Kuru incirleri aldım ben, ıslatmıştım. Bir de eti aldım yanına.
Yok canım, niye öyle bir şey yapılsın ki?
Yok.
Bu adam kazanmasın diye sabote ediyorsan söyle.
Tövbe estağfurullah. Malımın ortağı mı? Niye garezleneyim? Ha incir derseniz ıslanmış incir var çantamda.
Hayır emek, emek vermiş ama ya.
Artanları aldım ben.
Ya
Yetişmedi mi yoksa
Dur
önemli.
Kadir Bey?
bakayım.
Önemli olan Allah'ın.
Yok ya niye öyle bir şey yapayım? Ben ya ben yaptım, ekip niye yapsın?
Ah! Bu da gerçek sanıyor ya.
Ha incir var.
Ay Kadir Bey.
Mantar da var.
Et nerede?
Et de burada. Rahmetli dedem de buradaydı. Dur bakayım.
Kadir Bey bunları ne yaptın? Bunları yürüttün mü?
Kız akşam lokelde yeriz diye.
Allah!
Kendi malımı niye yürüteyim? Ekibimin malı. Ya ciddi ciddi nereye gitti bu? Mehmet abi ben streslendim, sen streslenmedin.
Ya neyine titredim abi?
Ne gamsız adamsın yemin ediyorum.
Ne, ne yapayım yani dolaptaki şey kayboldu abi.
Selamun kavlen. Hayır kuzu incik falan olsa desem ki biri iştahlandı da aldı götürdü. İncir dolmasını kim yerde ne yapar acaba?
Kadir o dolabın içinde bir şey gördüm sanki. Aç bakayım şu dolabı. Oradaki ne?
Bu mu?
Altta.
Turşuydu o.
Turşu o.
Yok yok o değil, baktık biz onlara.
Turşu o.
Yanında hurma var. Dolaba baksana zaten. Firavun kabri kadar dolap. Hayır o kadar da el cihazlarımla doldurdum.
Hadi soğutmadan etleri yiyin.
Hadi yiyek. Sen bir şey diyeceğim. Ekibe bir haber sal. Nereye gitti bu?
Saldım, saldım, saldım çayıra.
Mevlam kayıra getir.
Salataları verin bari.
Buyurun mamma mia Monteg. Buyurun.
Evet Kadir Bey biz başladık ama.
Buyurun. Yani yemek yandığı oldu. Döküldüğü oldu. Yani yerden dolma bile topladığımız oldu ama yemeğin kaybolduğu ilk defa.
İçecek. İçecek ne alırız?
İçecek. Vallahi bunun yanında şalgam çok iyi gider. Var mı şalgam?
Var tabii ki canım. Olmaz mı?
Peki şalgam alayım ben.
Hı. Buyurun. Afiyet olsun.
Oh, şeker yok, gaz yok, şişirmiyor da. Mis gibi vallahi.
Tüh bardağım olsaydı bana da koysaydı.
Oh, sen dolmanın derdine düş şu anda. O dolma nereye gitti?
İyi, ne yapayım, gitti artık.
Evet, herkes puanını verdi. Feyza Nurcuğum çevir tahtanı, kaç puan verdi Mehmet Bey'e?
Puan kaygısına düşmüşler. Kesinlikle puana oynamışlar her ikisi hanımefendi de.
Çok çok beğendim demedim.
Ama siz hiç üzülmediniz. Ben ona şaşırdım şimdi.
Ya ne, ya ne olmuş olmuş bir çarem var. Ne yapabilirim ki?
Adam psikolog gibi.
Ama emek verdi ya, o yüzden ben olsam şu an çok ağlardım belki
Ne yapayım ya şu anda?
Aynen.
de.
Hayır canım, ne yapayım yani?
Ben şu anda duygulandım zaten.
Evet.
Mantar şey, incir dolması için mi?
İncir dolması için Kadir Bey emek vermiş sonuçta.
Bu kadar sevdiğinizi bilmiyorduk.
Buyur.
Bu kadar sevdiğini bilmiyordum incir dolmasını.
Yok bakın ilk defa deneyeceğim için lezzetleri bugün merak etmiştim.
Yalnız şaka maka bir yana şu an eksik menü var.
Yaptığımı siz de gördünüz. Kameralar da gördü yani yapacak. Dolaba da koyduğumu gördünüz. Eksik varsa.
Ama ne yapacağız şimdi biz?
Allah Allah. Hani bizimkiler etçil çünkü et olsa kaybolur yerler derim de.
Evet.
Benim için sıkıntı yok. Yapılmış, kaybolmuş. Ee, ben buna göre, salataya göre. Dolma da olsaydı ona göre. Sıkıntı yok benim için. Kaybolmuş sonuçta yani.
İzleyip görürüz yaptığını da.
Bir şey diyeyim mi? Bence kaybolması da iyi oldu. Boş verin. Zaten ana yemeğin yanına olmazdı çünkü.
Feyza Nur istediği oldu.
<laughs> Ben zaten ana yemeğin yanında istemiyorum. <laughs>
Nazar değdi. Adamın incir dolmaları kayboldu.
Mehmet Bey'in gerçekten incir dolmasının kaybolmasına çok üzüldüm. Benim başıma gelse de çok üzülürdüm. Yani bunun için hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten çok üzgünüm.
Yok yani <laughs> kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Hayır, dolaptan çıkarmış olsa Kadir.
Ben de kafayı yiyeceğim.
İncirler de çöp diye mi gitti diyeceğim de dolaptan içeri çıkarmadım ben.
O heyecanla belki çöpe mi attınız yanlışlıkla?
Dolaptan içeri ben çıkarmadım. Yaptık, dolaba koyduk, kaldı.
Hayır, gelip de incirleri şey İlyas Yalçıntaş'ın alacak hali yok ya.
<laughs> İyi espri.
<laughs>
O kim Kadir Bey?
Ben sana sonra anlatırım Faiz abla. Evet, Mehmet Bey'in spesiyelini yorumlayalım. Derya nasıl buldunuz?
Valla ben çok beğendim. İç harcını da beğendim. Lezzetli geldi bana. Yani
İsterseniz ne olduğunu söyleyeyim. Ya ona göre de yorumlayayım.
mant mantar, biber.
Kapya biber, baharatlar.
Ama şey baharatında farklı bir baharat tadı da aldım ama ismini çıkaramadım.
Kimyonu biraz fazla verdim. Karabiber, toz biber, tuz, yani çok hafif bir kekik var da o çok hafif attım yani o ta- ke- ke- kimyon tadını bastırmasın diye o kadar.
Evet. Ben çok beğendim. Salatayı da beğendim ben. E, roko, roko salatası deyince sadece roko zannettim.
Yok. İşte bu etin yanında güzel gidiyor.
Ha.
Yani balık yanında der de ama narlı roka salatası hakikaten etli çok güzel.
Evet, nar, mısır. Evet, nar, mısır yakışmış. İncir dolması da hiç önemli değil, kaybolmuş.
Peki e, eti, dışı, içi iyi pişmiş mi?
Evet, ben çok beğendim. Çok lezzetli buldum Kadir Bey. Bayağı da yedim ben.
Peki afiyet olsun. Yani inciri kabul ediyor musunuz kaybolsa da?
Teşekkür ederim. Ben kabul ediyorum. Benim için hiç sıkıntı yok.
Ete, ete doyuran bir yemek mi? <laughs> Ete doydunuz mu?
Ya e,
Cidden bunu yedikten sonra ete doydum der misin?
Kadir Bey zaten ara sıcağı çok güzel yedim. Bunu da yedim. Salata yedim. Gerçekten güzel yedim yani.
Peki afiyet olsun.
Evet.
Naciye abla ete, do ete doydumu nasıl buldun?
Yani beğendim, iç lezzet falan güzel olmuş Kadir Bey. Şimdi kötü olmuş diyemem yani.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
E, ellerine sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.